Devam edelim hocam. Zeytinyağı konusu böyle. Peki diğer yağlarda durum nasıl? 5 litre ayçiçek yağı 95 lira.
Evet.
Daha da artacak bu da.
Şimdi Batuhan, ben burada şunu söylemek istiyorum. Şimdi mesela hayat dediğimiz şey, süreç aslında anların birbirine eklemlenmesinden oluşmuştur. Dolayısıyla sizin X zamanında başınıza gelen şey aslında bundan önce olan unsurların bir sonucudur. Şimdi günümüzdeki yağ enflasyonu ve gıda enflasyonunu değerlendirmek istiyorsak Batuhan, bunu iki şekilde değerlendirebiliriz. Bir, anlık durum. Şu anda olan olay nedir? İki tane problemimiz var. Bir, tüm dünyada geçerli olan pandemi. İki, yine tüm dünyada geçerli olan iklim krizi. Şimdi iklim krizi tarım ürünlerinin bileşimlerini değiştirdi. Bildiğimiz ezberleri bozdu. Verimleri değiştirdi. Ve bu iklim krizine sebebiyet verenler, sebep olanlara baktığınız zaman değerli arkadaşlar, şunu görüyoruz. Gelişmiş ülkeler. Gelişmekte olan ülkelerin daha az bu işte dahli var. Gelişmemiş ülkelerin hiç günahı yok karbon salınımlarında, su ayak izlerinde ama onlar bu çileyi çekiyorlar. Dolayısıyla dünyanın düzeni bozuk. Dünyada adalet yok. Birinci nokta. İkinci noktaya gelelim. Pandemi. Pandemide uluslar kendi stratejik ürünlerine bir takım kısıtlamalar koydular. Kendi ihracatlarını sınırladılar. Kendi gereksinimlerini önce karşıladılar, dışarıya sonra verdiler. Oysa ki 1980'lerde dünya bir globalizm trendine kapıldı. Neydi globalizm? Emtiaların, tarım ürünlerinin, gıda ürünlerinin, sermayenin sınırsız dolaşımı. Bir tek şey sınırlı dolaşıma tabiydi: emek ve insan gücü. Buradan zaten globalizmin temel amacının ne olduğunu anlayabiliriz. Şimdi bu noktada uluslararası sınırlar kalktı. Artık sen pahalıya üretiyorsan git ithal et gibi bir anlayışın dibine kadar inanan ülkeler bugün sorun yaşıyorlar. Yani sende buğday yok mu? Pahalıya mı mal oluyor? Git ithal et, yeter ki piyasa canlansın.
Sende ayçiçeği tohumu yok mu? Sen o ayçiçeği tarlalarına. Sende pamuk tohumu yok mu? Sen o pamuk tarlalarına git 20'şer katlı binalar inşa et. Çünkü o 20'şer katlı binalar parasal dönüşümü sağlıyor. Anlayışına dibine kadar inanan ülkeler bugün kendilerini sorguluyorlar. Ne yazık ki o ülkelerden biri de biziz. Biz bugün kendimize yetmeyen tarımsal üretimin acısını çekiyoruz.
Doğru.
Niçin? Çünkü pandemi ve uluslararası ticareti vurduğu için pandemi.
Hı hı.
Konteynerler bulunamadı Batuhan. Konteyner bulamadığı için ithal edemedi insanlar yağları veya diğer gıda ürünlerini.
Hı hı.
Tüm süreç içerisinde navlun fiyatları arttı, daha da artıyor. Yani raftaki bir ürünün geçtiğimiz aylarda ayçiçeği yağındaki çok yüksek fiyatlarda BSD Başkanı, Bitkisel Yağ Sanayicileri Derneği Başkanı çok güzel ifade etmişti. Dedi ki fiyatlar çok arttı da umarım yarın rafta bu ürünü bulamama sorunuyla karşılaşmayız. Karşılaşabiliriz. Şimdi biz şunu anladık veya anlamış olmalıyız. Kendimize yetecek stratejik ürünleri geliştirmiş olmalıydık. Bundan sonra da olmalıyız değerli arkadaşlar. Yoksa tamamen ithale dayalı bir ekonomi üzerinden ciddi sorunlar yaşarız. İzninle bir hususu daha vurgulayabilir miyim?
Tabii ki hocam.
Ayçiçeği yağı üzerinde.
Hı hı.
Şimdi Trakya ve Marmara bölgesi ayçiçeği tarımıyla bilinirdi. Türkiye ayçiçeği yağının bir kısmını, ciddi de bir kısmını dışarıdan ithal ediyor. Bu arada sektöre haksızlık yapmayalım. Bizim çok modern fabrikalarımız var. Bu fabrikalarda ürettiğimiz rafine ayçiçeği yağlarını ihraç da ediyoruz. Fakat işte bu tür kriz anlarında gördük ki Ukrayna gibi, Rusya gibi ayçiçeği üzerinde net ihracatçı ülkeler biz duruyoruz dediği zaman, size bu ürünleri vermiyoruz dediği zaman biz sorun yaşadık. Demek ki bu kadar dışarıya bağlı bir ekonomik model kurmamalıyız. Şimdi bunun derslerini almalıyız. Bir diğer noktada, şimdi ham ayçiçeği yağını alıyorsunuz, rafine ediyorsunuz.
Hı hı.
Rafinasyonda fosforik asit, sitrik asit, ağartma toprağı gibi yardımcı maddeleri de biz ithal ediyoruz. Bunlarda öyle fiyatlar oluşuyor ki bu dolar, euro artışlarıyla da.
Hı
Hem malı bulamıyorsunuz, yani bu yardımcı maddeleri bulamıyorsunuz, fosforik asit bulamıyorsunuz.
hı.
Fosforik asiti 2 yıllık, 3 yıllık depolamak isteseniz normal fiyatının 3 katı fiyat veriyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde margarin sektörünün, ham yağ sektörünün çok sık kullandığı sodyum metilatta Türkiye tedariğinde bir problem yaşandı. Fabrikalar birbirinden sodyum metilat aldı.
Hı hı.
Sodyum metilatı Türkiye'de üreten yok. Yani Türkiye acilen hem tarıma hem de gelişmiş sanayiye sevgili Batuhan yatırım yapmalıdır.
Yatırım yapmak zorundayız.
Böyle bir özetleyeyim. Buyur, sorunu bekliyorum.
Altta yorum gelmiş Uğur Bey'in. Paramız var ki etrafında ediyoruz mantığının yanlışlığı pandemi zamanında anlaşılmış olmalı. Gıda egemenliğinin önemi kavranmalı demiş. Sevgili Uğur Toprak Bey.
Evet, az önce bahsettiğim arkadaşımdır Uğur. O da Ege Gıda'dan bir mezunumuz.
Aynen.
Şu anda da Gıda Mühendisleri Odası İzmir Şube Başkanlığı'nı yürütüyor. Az önce Uğur Bey diye referans gösterdiğim listelerdeki arkadaşımız da kendisidir.
Aynen.
Çok doğru söylemiş. Yani benim cebimde param var.
Doğru söylüyor, evet.
O da var mı acaba? Şimdi iktisat alanına girmeyelim. Var. Ben ithal ederim, ekonomiyi döndürürüm. Bakın, tarım ve gıda bizim için değerli arkadaşlarım, bu işin siyaseti falan yok. Yani sağı solu partisi bilmem nesi yok. Stratejik öneme haizdir. Dolayısıyla tarım ürünlerinin kendi kendine yetebilmenin ne kadar önemli olduğunu bu virüs bize anlatamadıysa, bu pandemi koşulları bize anlatamadıysa bilemiyoruz artık ne anlatır. Bakın bir de hep ben gıda çalışanı kavramını kullanıyorum ama hadi gene gıda çalışanı diyeyim çünkü gene konuyla ilgili. Bakın arkadaşlar, şimdi zeytin 3 ay var, 9 ay yok. Bu zeytini sofralık olarak da, natürel sızma olarak da, Riviera olarak da, Pirina olarak da 3 ayda topluyorsun, 9 ayda ne yapıyorsan yapıyorsun. Öyle değil mi?
Evet.
Şimdi bakın biz katma değerli ürünlere ne zaman geçeceğiz? Bizim burada şimdi hani şey konuşmayalım, ekonomi konuşmayalım ama natürel sızma zeytinyağı gibi en üst segment üründe bile karlılıklar ne kadardır? Şayet butik üretim değilseniz, yani şu anda 35 lira, siz butik üretimseniz satın 80 liraya, 100 liraya ama genel bir ortalama baktığınızda çok düşük karlılıklar var. Ama esas karlılıklar nerede? Rafinasyon distilatından edindiğiniz skualeni skualen yaparsanız, tek başına skualen yaparsanız, tokoferolü alırsanız, tokotrienolü alırsanız, zeytin yaprağından efendim bir takım fenolleri alırsanız, karasudaki bir takım bileşenleri saflaştırırsanız, şimdi bakın Birçok bitkinin bu yan ürünlerini Türkiye ithal etmek durumunda.
Hı hı.
Şimdi bu pandemide ne oldu? Ben de biliyorsun geçen haftalarda korona oldum. D vitamini alıyorum.
Geçmiş olsun tekrardan.
Sağ ol. C vitamini alıyorum. Bilmem ne oluyorum. Ya bir tane Türkiye üretimi var mı? Yok. Ya C vitaminini nedir Batuhan bu C vitamini?
Yok.
Maddenin adı nedir abi?
Askorbik asit.
Bunu Türkiye'de tarım ürünlerinin üretildiği cenneti olan Antalya'sından Antakya'sına, efendim Akdeniz bölgesine, Milas'ına, Muğla'sına bunu üretememek nedir abi? Sitrik asiti üretememek nedir? Bunu dışarıdan almak nedir? Fosforik asiti üretememek nedir?
Portakalı satmak basit geliyor.
Dolayısıyla şimdi bakın onu da satamıyorsunuz. Geçenlerde 2-3 hafta önce bu arada bir haftalık gazete var. O haftalık gazeteyi ben zaman zaman alıyorum, okuyorum, hikayede de paylaşıyorum. Orada Bodrum'da bir mandalina üreticisi ki ya babası galiba Bodrum mandalinası denilen ürünü Batuhan orada içselleştirmiş ve Bodrum'a bu ürünü getirmiş.
Hı hı. Hı hı.
70'li yıllarda böyle bir adammış. Soyadları da Aras. Adamın adını şimdi hatırlamıyorum.
Erdal Aras mı?
Bodrum hatırlamıyorum abi. Soyadı Aras işte. Bodrum'da bu mandalina ticaretini babası yapıyor. Sonra kendisi de bir takım çok uluslu şirketlerde çalışıyor falan. Ondan sonra yeniden hani yöreselliğe dönüyor. Şimdi bakın. Bodrum mandalinası coğrafi işaretli bir üründür. Bodrum mandalinasının coğrafi işaretinde ben de hasbelkader bulunmuştum ama esas bizden emekli hocamız Tomris Altuğ'un bir çalışmasını ben vermiştim. Öyle alınmıştı. Şimdi Bodrum mandalinası adam diyor ki kar etmiyor. Para getirmiyor. Niye? Çünkü mandalina olarak satıyoruz. İşte efendim dışarıda sinekleniyor, bilmem ne oluyor, o sorun oluyor, bu sorun oluyor. Hep böyledir bakın. Tarım ürünlerini sadece tarım ürünü olarak büyük tonajlarda sattığınız zaman bu aslında zeytinyağı için, ayçiçeği yağı için, bunlar için büyük komodite ürünler için de geçerli.
Geçiyor.
Karlılığınız çok fazla değildir. Ama bakın İtalya'ya gittiğinizde limoncello denilen ürünü neredeyse almazsanız sizi döverler. Adam demiş ki Türkiye'de demiş mandalincello diye bir ürünü Bodrum mandalinasından yaparsak işte o zaman biz bu işi kavrarız.
Katma değer.
Bakın Bodrum mandalinasının Batuhan'cığım esansı dünyada hiçbir yerde yok.
Orijinal esansı. Bilmem kaç kilo mandalinden efendim bilmem ne kadar çıkıyor. Şimdi biz bu yatırımları yapmazsak biz biraz şeye girmeli, biraz değil, baya baya şuna girmeliyiz. Yani böyle komodite tonlarca patates sat, tonlarca domates sat, onu da satamayacak noktaya geliyoruz gerçi. Bu ürünlere girmeliyiz. Sanayi, endüstri ürünlerine girmeliyiz. Bizim bitkisel yağ rafinasyonunda aldığımız tüm yardımcı maddeler yabancı. Ben şimdi bir mesela soruyorlar, bir yatırımcı diyelim. Efendim deodorizer sistemi kuracak. Vinterizasyon sistemi kuracak.
Hı hı.
Bunların tamamı yabancı. Sen bunlara bu parayı verdiğin zaman bir yatırımın oluyor. Ya bunu dışarıdan alıyorsun. Yardımcı maddelerini dışarıdan alıyorsun.
Euro ile alıyorsun.
Euro ile alıyorsun, dolarla alıyorsun, şu hale bak. Ondan sonra bekle ki sent sent, kuruş kuruş satacağım bu emtiaları da oradan gelenle bilmem ne yapacağım. Bu ya hangi hesap bu? Bu mümkün değil bu. Ondan değerli arkadaşlarım, şu an yaşadığımız sorunu şu an başımıza gelmiş bir sorun gibi görürsek hatanın en büyüğünü yaparız.
Hocam ağzınıza sağlık. Çok keyif aldım ben bu canlı yayından. Çok da bilgilendim aslında. Ufkumu yine açtınız. Ben zaten sizle ne zaman canlı yayın yapsam bambaşka bir düşünceyle çıkıyorum.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim bu konuda.
Abartıyorsun beni. Teşekkür ederim.
Yayınların devamını yapalım. Bu yayını da ben YouTube'a yüklerim önümüzdeki hafta içerisinde.
Yapalım tabii ki. De çalışalım. Arkadaşlara da selam gönderelim.
İnternetiniz, aynen. İnternetiniz gidiyor çünkü. Ben sizi daha fazla tutmayayım şarjınızı.
Evet gidiyor. Problem var. Ben de anlayamadım ne olduğunu. Selamlar arkadaşlar. Dinleyen herkese saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.
Siz de lütfen. İyi akşamlar.